Merhabalar arkadaşlar, sizlerle bugün eee ülke savaşlarına hoş geldiniz arkadaşlar. Ülke savaşlarının birinci bölümü çıkıyorum. Türk arkadaşlar, ülke herhangi bir ülkeyle savaş edecek. Ondan sonra kazanan o olacak. Gece Türkiye versus Yunanistan. Ülkece Yunanistan, bak. Ülkece Yunanistan Edirne'yi aldı. Türkiye Edirne'yi aldı. Türkiye Komotini'yi aldı. Yunanistan Çanakkale Balıkesir'i aldı. Çanakkale Balıkesir'i aldı. Yunanistan Komotini'yi kurtardı. Yunanistan Edirne'ye geldi. Yunanistan Tekirdağ Kırklareli'ye geldi. Yunanistan İstanbul'a girdi. Türkiye Herak Girit Adası'nı alıyor. Türkiye Rodos Adası'nı alıyor. Türkiye Malta'yı alıyor. Balıkesir'i alıyor. Çanak, Bal Balıkesir Çanak, Çanakkale, Tekirdağ, Kırklareli. İstanbul ve Edirne'yi kurtardı. Türkiye Komotini'yi al, al geldi. Türkiye Trabzon ikiye girdi. Türkiye Kozani'ye girdi. Türkiye Larna'ya girdi. Türkiye Larisa'ya, Türkiye Lamia'ya girdi. Türkiye Atina'ya, Patras, Türkiye Patras'ı aldı. Türkiye Korfu aldı. Bir anlaşma düzenleyerek Yunanistan'ın sınırları birazını veriyor. Kazanan Türkiye. Birinci tur bitti. İkinci tur. Türk Suriye versus Irak. Suriye ilk önce Irak'a girmeye başladı. Irak Suriye'ye girmeye başladı. Suriye yavaş yavaş giriyor. Hemen yıkıldı. Yıkılıyor. Giriyor. İran'a destek vererek İran almaya çalıştı. Sınırı almıştı. Anlaşma yaparak Irak topraklarını vermişti. Suriye'nin kazanan Irak. Irak.
Üçüncü tur. Polonya versus Almanya. İlk önce Polonya Almanya'ya girmeye başladı. Almanya tarafı kurtardı. Almanya Legde'ye girdi. Almanya Zelio Gora'ya girdi. Almanya diğer tarafı aldı. Çok hızlı ilerliyordu. Polat hızlı girmeye başladı. Hızlı girmeye başladı. Yıkıl, yıkılıyordu. Arkadaşlar. Almanya'da yavaş yavaş girip yavaş yavaş ülkemize girdi. Ülkemize girdi. Kazanan Almanya. Kazanan Almanya. Var ya, çok güzel artıyoruz be. Dört. Türkiye versus Irak. Irak Türkiye doğu tarafına girmeye başladı. Doğu tarafına girmeye çalıştı. Türkiye doğu tarafına kurtardı. Türkiye doğu aldı. Türkiye Erbil aldı. Türkiye Mosul'u aldı. Türkiye Kerkük'ü aldı. Türkiye Sile Süleymaniye'yi aldı. Türkiye Ramadi'yi aldı. Irak kurtardı. İran'la birlikte kapıştı. İran'da kardeş olmuşlardı. Ve yavaş yavaş topraklara girdiler. Türkiye yıkılıyordu. Yavaş yavaş. Türkiye'de topraklarını kurtarmaya başladı. İran'a girdi. İran'a girdi biraz. Türkiye'ye girdi. Türkiye yavaş yavaş giriyor topraklara. Topraklara geliyor Türkiye. Türkiye Denizleri aldı. Türkiye Homus aldı. Türkiye Damaskus aldı. Türkiye Dara aldı. Türkiye Doğu aldı. Türkiye Mosul'u aldı. Türkiye Kerkük aldı. Türkiye Erbil aldı. Türkiye Tikrit aldı. Türkiye Bagba aldı. Türkiye Ramadi aldı. Türkiye Bagdad aldı. Türkiye Kutu aldı. Kazanan Türkiye. Bakın ülkenin son halleri bu. Bakalım nasıl yani göstereceğim şekilde bakalım olabilir.
Yıkılmasın. Türkiye, Irak, garip Türkiye şey devleti olmak İran'a da saldırıyor ki İran'da bir anlaşma yaptılar. İran topraklarını geri verdi. Türkiye Türkiye kazandı. Arkadaşlar bakın bakın ne güzel ama, değil mi? Türkiye devlet Türkiye çok büyük ülkeler olduğu için Irak da yıkıldı. Birazcık neyse, oh be.